Şehir eşkıyaları ne jandarma ne zabıta tanıdı. İzmir'de bir grup GBT uygulamasına girmemek için taşkınlık çıkardı. İçlerinden biri jandarma personelini ölümle tehdit etti. Gaziantep'te ise ölüm tehdidi alan görev başındaki bir zabıtaydı.
Akıl alır gibi değildi. Şehir eşkıyaları üzerlerine yürüdü, meydan okudu. İzmir'de jandarma, Gaziantep'te ise zabıta görev başında ölümle tehdit edildi. İzmir Torbalı'da bir kahvenin önündeki gürültü jandarmayı alarma geçirdi. GBT kontrolünde bazı gençler uygulamaya itiraz edince arbede çıktı. Kalabalık bir anda jandarmaların etrafını sardı. Bir jandarma personeli arbedede yumrukların hedefi oldu. Tam o sırada şüphelilerden biri jandarma personelini ölümle tehdit etti. Bölgeye hızla takviye ekipleri ulaştı. Olaya karışan 8 kişi gözaltına alınırken 2 şehir eşkıyası ise kaçtı. Gaziantep'ten de benzer bir görüntü geldi. İkinci kez tarihi geçmiş ürün sattığı tespit edilen market sahibi zabıtaları tartaklayıp kovaladı. Kanun nizam dinlemedi. Görev başındaki zabıtayı ölümle tehdit ederken hiç çekinmedi. Şaşkına dönen zabıta bir yandan polisi ararken o hala tehdit yağdırıyordu. Polisler çok geçmeden oraya ulaştı. O zorba hakkında adli işlem başlatıldı.